Bu kadar çile çekiyor, bunlar ölüyorlar, bunlar diyor bağı armağan edin ve şarap yapsın, içsin de kafayı rahatlatsın diyorlar. Dionysos Anadolu kökenli bir tanrıdır. O tiyatronun da kurucusu. Eğlenin insanlar, kısacık ömrünüz var, biz gibi, bizim tanrılar gibi değilsiniz. Yiyin, için, tiyatroya gidin, hayat böyle geçsin diyen bir tanrıdan bahsediyor. Dionysos böyle bir tanrıydı. Dionysos'un kendisi bunu çıkardı. Ama daha sonra tiyatroda romandan etkilenerek psikolojiyi anlatmaya başladı ki bunun öncüsü William Shakespeare. Ve daha sonra başka sanat alanları ne çıktı? Sinema. Şimdi sinema sadece eğlencelik bir tür değil. Aynı zamanda değil mi bize psikolojimizi anlatan, insanı insana anlatan, insanla toplumu anlatan, insanla doğayı anlatan, bunların arasındaki bütün çelişkileri anlatan bir hale geldi. Ama bunu yapan aslında edebiyatın sinema üzerindeki etkisidir. Edebiyatın böyle bir etkisi. Yani edebiyat karnımızı doyurur mu? Beni doyuruyor da. <laughs> Çok teşekkür ederim sizin sayenizde. Ama çok daha önemli bir şey yapıyor edebiyat. Bize bizi anlatıyor. Kim olduğumuzu anlatıyor. Ne olmamamız gerektiğini anlatıyor. Ama bunu anlatırken edebiyat bir din adamı gibi konuşmuyor. Bir din adamı da tabii onun da gereklidir. Bir din adamı size bir şeyler anlatır. Bunları yapın, bunları yapmayın. Bunları yaparsanız cennete gidersiniz, bunları yapmazsanız cehenneme gidersiniz. İyi olun filan anlatıyor bunları. Edebiyat böyle anlatmıyor. Edebiyat alttan alta şöyle diyor. Kötülüğü öyle bir tarif ediyor ki, kötülüğü öyle bir anlatıyor ki biz o kitabı okurken o romanın karakterleriyle özdeşlik kuruyoruz ve diyoruz ki kötü olmamamız lazım. Ve bunu yaparken şahane bir şekilde anlatıyor bize. Siz böyle olmamalısınız yoksa cehennemde yanarsınız ya da cennete gidersiniz demiyor. Demiyor. Doğrudan sizin vicdanınıza, aklınıza, merhametinize sesleniyor.